Çubuk, Ankara ili turizm hareketinde önemli bir marka. Marka şehir Çubuk olarak anılmayı çoktan hak eden seksen beş bin nüfuslu, bin beş yüz kilometre karelik yüzölçümü ve şehre otuz dokuz kilometre uzaklığıyla Ankara'nın en güzel ve en şirin ilçelerinden biri. Anahtar kelimelerin eşliğinde neden marka şehir olarak anılıyor diyenlere hemen açıklayalım. Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt, Çubuk Barajı, Esenboğa, Karagöl, Agat Taşı, Ankara Balı, Turşu, Tarım, Hayvancılık ve tarih. Tarih dedik ya, Çubuk, Hitit, Frig, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'na ev sahipliği yapmış. Yıldırım Beyazıt'la Timur'un orduları bin dört yüz iki yılında işte burada savaşmışlar. Çubuk, Ankara Savaşı'yla yüzyıllardır kendini hep hatırlatan bir yerleşim yeri. Tarihi bir marka. Sonra Cumhuriyet döneminin ilk barajı burada kurulmuş. Esenboğa, hava yolu taşımacılığında Anadolu'nun can damarı. Bir başka deyişle burası ilçenin dünyaya açılan kapısı. Adını sayamadığımız kadar yurt içi ve yurt dışındaki şehirlere ulaşım Çubuk'tan yapılıyor. Bu da bir başka marka. Uzakların yakınlaştığı, havayolu taşımacılığının yaygınlaştığı bir döneme ev sahipliği yapıyor. Anadolu göçleri sırasında Kayı ve Türkmen boylarının, Yörüklerin yurt olarak belledikleri, seçtikleri bir yer Çubuk.
Esenboğa, Mahmutoğlan, Okçular, Avcıova, Yıldırım Evci, Kargın, Çavundur, Bağdüz adları bu göçlerden geriye kalan izleri anlatıyor bize. Gezginlerin hafta sonu Ankara'nın gürültüsünden kaçıp kurtulacakları, yani rahat nefes alacakları bir yer Karagöl. Yeşilin çepeçevre kuşattığı, eşsiz görüntüler veren bir yeryüzü cenneti. Ruhunuzu dinlendiren, yeşilin içine aldığı köyler mi görmek istiyorsunuz? İşte buyurun, biz gördük, size de göstermek istiyoruz. Burası Karagöl yakınlarındaki Hacılar Şelalesi. Dört mevsim gürül gürül akan suyunu görmek, başkalarına göstermek istiyorsanız fotoğraf makinelerinizi yanınıza almayı unutmayın. Kayapınarı Göleti ise benzersiz tatlar sunuyor onu görmeye gelenlere. Burası da Şah Kalender Türbesi. Geçmişin bir başka izi Mahmutoğlan Camii. Yine geçmişten günümüze ulaşan konaklar ve evler aslına uygun olarak yenileştirilerek geriye kalan hoş sedayı anlatıyorlar bize. İlçe merkezinde bulunan Şehir Müzesi'nin kapıları ziyaretçilere her zaman açık. Müze içinde çubuk halk kültüründe yer alan yaşam biçimleri etnolojik malzemelerle sergileniyor. Ayrıca günümüz teknolojisine yenik düşmüş meslekleri sergileyen mankenlerse kendilerini göstererek ne iş yaptıklarını çocuklarınıza anlatmanızı bekliyorlar sanki. Karadeniz bölgesi geçiş kuşağında yer alan çubuk, ova ve platoluk bir alan üzerine kurulmuş. Yani verimli bir ova ve ovayı çevreleyen dağlar, ormanlar hem tarımın hem de hayvancılığın yapılabileceğini gösteriyor. Ovalarda hububat ekimi yaygın. Sonbaharda yol boyu buğday hasatı yapan çiftçiler emeklerinin karşılığını gösteriyorlar kameralarımıza.
Çubuk'ta en önemli geçim kaynağı hayvancılık. Bölgede küçükbaş ve büyükbaş hayvan besiciliği yapılıyor. Böyle olunca da Ankara ve çevre illerin et, süt ihtiyaçlarını karşılıyor Çubuk. Hani gezinen, dolaşarak otlayan hayvan arıyoruz ya, doğal beslenmek için, işte Çubuk'ta bunların hepsi var. Ayrıca beslenmemiz için önemli olan ve bize beyaz et, yumurta sağlayan kümes hayvanları da doğal ortamlarında yetiştiriliyor. Perşembe günleri kurulan köylü pazarı ve burada görücüye çıkan doğal ürünler bu anlattıklarımızın en büyük kanıtı. Ankara balının marka olmasında Çubuk ilçesinin katkısı büyük. İlçe genelinde arıcılıkla uğraşan köy sayısının da yetmiş olduğunu ayrıca söyleyelim. Sonra yıllık yirmi bin adet alabalık üretimiyle Hacılar ve Çit köyleri Çubuk'ta balıkçılık yapılabileceğini gösteriyor bize. Sofralarımızın vazgeçilmez bir tadı olan turşu. Turşu, Çubuk için öyle bir marka olmuş ki ününü bütün Türkiye biliyor. Damakta kalan tadını da. Arayanların ağzını sulandıran, sizde çubuk turşusu var mı diye sorduran bir lezzet. İlçede gelir sağlayan bir iş kolu olunca yıldan yıla üreticilerin de sayıları artmış. Geçtiğimiz yıllarda yapılan Çubuk Turşu Festivallerinden fotoğraflara yansıyan kareleri siz de görün istiyoruz. Bugünse festivalin adı değişmiş. Uluslararası Çubuk Kültür Festivali yoğun kalabalıklarla buluşacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. Marka şehir Çubuk dedik ya, yakın zamanda Çubuk'a taşınacak olan Yıldırım Beyazıt Üniversitesi, ilçenin marka değerini daha da arttıracak. Bunun anlamı şu: Çubuk, ülkemiz için yeni bir cazibe merkezi haline gelecek. Yani bilinirliği bir kat daha artacak.
Çubuk bir başka marka olan agat taşıyla da ünlü. Bu cins agat taşı dünyada sadece Çubuk'ta bulunuyor. Usta ellerce ve büyük bir özenle işlenen bu takı malzemesi yıllar önce kuyumcu vitrinlerinde çoktan yerini almış bile. Ankara'dan ilçeye doğru yola çıkın. Çubuk sanki Ankara'nın uzak bir mahallesiymiş gibi gelecek size. Neden mi? Bölünmüş ve modern yollar aracılık edip ilçeyle tekrar tekrar tanışmanıza neden olacak. Antik döneme kadar inebilen tarihi, Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt, Çubuk Barajı, Esenboğa, Karagöl, Agat Taşı, Ankara Balı, Turşu, Tarım. Hayvancılıkla gerçekten diğer ilçeler özelinde ve Türkiye genelinde bir marka.
Çubuğumuzun bütün bu güzelliklerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bütün Ankaralı hemşehrilerimi hafta sonlarında ve tatil günlerinde çubuğumuza davet ediyorum. Lezzetlerimizi, doğal güzelliklerimizi ve tarihi değerlerimizi sizlerle beraber yaşamak istiyoruz. Çubuk, doğallığın adresi, çubuk, huzurun adresi.
Homeça. Parçalara ayrılmış dana etleri kuyruk yağında veya tereyağında kızartılıp yağı süzülür. Tencere altına kemik konulduktan sonra üstüne etler dizilir. Tencerenin kapağı kapatılır, kısık ateşte yavaş yavaş pişmesi sağlanır. Düğün çorbası. Un, yumurta, süzme yoğurt, tuz karıştırıldıktan sonra su eklenir. Çorba kaynayınca isteğe göre haşlanmış nohut konur. Düğün çorbasının üzerine tereyağı, kırmızı biber ve nane karışımı gezdirilir. Yaprak dolması. Yapraklar haşlanıp içleri doldurulup tencereye dizilir. Az su eklenerek düşük ateşte pişirilir. Üzerine tereyağı, sarımsak ve salça dökülür. Bazlama. Su, un, tuz, mayayla karıştırılarak bekletilip hamurun mayalanması sağlanır. Küçük parçalara ayrılan hamur yassılaştırılarak saç üzerinde iki tarafı pişirilir. Gözleme. Un, tuz ve suyla hazırlanan hamur önce dinlendirilip küçük parçalara ayrılır. Sonra oklavayla açılır. Saç üzerinde iki tarafı yağlanarak pişirilir. Höşmerim. Kaymaklı süt içine un, tuz karıştırılarak hamur haline getirilir. Dinlendirilir. Hamur tereyağında kızartılır. Ortasına toz şeker konur. Çubuğun bir başka geleneksel yemeği, kabak biber dolması, yazma çöreği, tandır böreği, baklava, vişne şerbeti, döşeme ekmeği, turşu, tereyağı, köy peyniri, çubuğun vazgeçilmez geleneksel yemeklerinden sadece birkaçı. Afiyet olsun.